Heh. Gel gel. Getir onu da getir. Koy koy onu da şuraya koy.
Bu ezilmedi inşallah.
Yok abla, en üste koymuştum zaten.
O sehpa salonun. Şunu içeri götürelim. Rahmi!
Ha abla.
Rahmi! Bak, bu sizin lamba buraya kadar gelmiş.
Ha koliden çıkmadıydı.
Fatmagül, benimle evlenir misin?
Kırışmış bu da.
Hani asarsın açılır. Ay Kerim'in eşyalarını da buraya koymuşlar.
Kalsın.
Kerim.
Fatmagül, ben yapmadım.
Biliyorum.
Eğer bunu yaptığıma inanırsan ölürüm ben, güven bana.
Ustacığım sağ olasın, ellerine sağlık.
Bereket versin. Hadi sağ ol kardeş, sağ ol.
Sağ olsun. Hayırlı olsun.
Murat, oğlum ne dedim ben sana? Hadi. Hadi.
Ah, ben yerleştim sayılır sana. Sana yardıma geldim.
Yok, az kaldı zaten. Yerimiz dar diye her şeyi yan yana koydum. Şimdilik yani. Biraz böyle idare edeceğiz. Nasılsa Kerim çıkınca başka bir yere geçeceğiz. O zaman o da rahat rahat yerleşir odasına.
İnşallah. Aşağı ineyim o zaman ben.
Tamam.
Başka bir şey kalmadı dışarıda.
Taşıdık taşıdık. Hepsini taşıdık bitti.
Kolaylamış epey.
E işte.
Mukaddes hadi bize bir yorgunluk kahvesi yap da içelim ha.
Yo yo ben, ben içmem.
Yap sen yap içeriz.
Ben yemek yapacaktım aslında da evde yiyecek bir şey bulamadım.
Ha, ben gidiyorum şimdi alışverişe.
Hayır hayır. Şunları da koyayım yerlerine, ben giderim alışveriş yapmaya.
Yok, itiraz istemiyorum. Ben gider gelirim.
Kadir Bey ama biz böyle mi konuşmuştuk?
E tamam da siz bugünlük misafirsiniz. Bugün böyle yapalım, yarından sonra dediğimiz gibi paylaşırız.
Zaten o şartla geldik değil mi?
Lütfen bakın rica ediyorum. Ben şimdi gideyim. Ee, var mı özel olarak istediğiniz bir şey?
Yo yo bir şey yok.
E, kafanıza göre alın bir şeyler işte.
Tamam o zaman.
Ben de geleyim yardım ederim.
Git git yardım et hadi.
Ha, su da söyledim. Gelirse alıverin.
Tamam sağ olun. Bak şimdi Fatmagül, bunlar tamamen mutfağa ait. Bence bunu hiç açmayalım, ardiyeye koyalım, olur mu? Bu evin de eşyası var, fazla kalabalık olmasın.
Bence de.
Güzel ev ama değil mi? Böyle geniş, ferah falan. Bizim orası biraz rutubetli ama. Yani şikayet etmiyorum canım. Allah'a şükür başımızı sokacak bir yer bulduk işte. Ben işime döneyim o zaman.
Bunda da biblolar var. Bence bunu da ardiyeye kaldıralım.
Hayır, bunu alıp da adamın büfesine koyacak halimiz yok.
Karısı mı?
Herhalde. Yazık.
Güzel kadınmış.
Gencecik. Allah rahmet eylesin.
Kovayla işim bitti benim. Nereye koyayım?
Koyduğun yer iyi. Bir şey mi söyleyeceksin?
Yok. Sen az değilsin sen.
Ay sıcacıkmış ha.
Çok iyi oldu bu. Benim de canım ne zamandır lahmacun istiyordu.
E bunca yorgunluğun ardından bir de yemek işiyle uğraşmasınlar istedim.
Sağ olun. Ayran?
Alayım.
Oo, çiğ köfte de varmış.
Aa, sever misin?
Hı hı.
Kerim de sever.
Sıcak oldu burası. Ben de gideyim içeride yiyeyim.
E, tabii tabii nasıl?
Murat üstüne dökme halacığım. Şöyle peçeteyle tut daha rahat yersin.
Murat! Gel oğlum buraya. Rahatsız etme kimseyi.
Rahatsız etmiyorum.
Bana bak. Gel dedim mi gel buraya. Kızdırma beni ha.
Allah aşkına bir de buna üzülme sen.
Rahatsız oluyorum ama olmuyor ki böyle de.
Ya onunla aynı masada oturmak zorunda değilsin ki. Hiçbirimiz mecbur değiliz. Yatsın kalksın dua etsin. Eve kabul ettim diye.
Hadi ne haber Ömer? Hadi ya. Aa, süper, çok iyi.
Ne oldu, iyi bir haber mi var?
Tamam, sen Kerim'e de haber ver şimdi, tamam mı? Hadi görüşürüz, hoşça kal. Gözün aydın Fatmagül. Görüş iznini koparmış Ömer.
Çok güzel.
Ne zaman?
E haftaya Perşembe saat on dörtte.
Nihayet göreceğiz yüzünü.
Ama sadece Fatmagül için izin çıkmış.
E Meryem abla görüşemeyecek mi?
Sana da eşi olduğun için izin veriyorlar.
Ama o da ablası.
Yok ben öz değilim ya.
Peki bir şey yapılamaz mı? Açıklasanız bir dilekçe versen.
Tamam canım, uğraşırız da yani bu sefer olmaz.
Neyse canım. Sen gidip göreceksin ya. Değil mi? İyi haberlerini getireceksin. İlelebet böyle olacak hali yok ya. Ben de doya doya sarılacağım oğluma bir gün.
Bunlar da bir ağlıyor bir gülüyor. Ben anlamadım ha. Sorsana.
Ben sorayım mı?
Sen otur hadi. Belki bize söylemek istemiyorlardır.
Ama olmuyorsa hiç uğraşmayın. Servis çağırırız.
Ne gerek var canım, oluyor işte.
Adam taşırken o kadar sert vurdu ki yere. Anladım ben, pimi çıktı.
Eşim yapmıştı onu.
Öyle mi? Çok güzel.
Müştemilatı atölye olarak kullanırdı eskiden. Yani hastalanmadan önce.
Hmm. Başka çalışmaları var mı?
Ne hep hediye ederdi yaptıklarını işte. Elimizdeki iki üç parça içinde en önemlisi bu.
Aman şöyle koyalım da Allah korusun.
Bunlar benim odamda kalmış. Nereye bırakayım?
Ya bırakıver çalışma masamın üstüne.
Görüş izni çıktığından beri yüzü gülüyor.
Kadir abi faks geliyor. Adli tıp raporu geldi. Kerim'in aleyhine değil mi?
E pek iç açıcı değil.
Hapisten çıkamayacak yani.
Yani umutsuzluğa kapılmamak lazım.
Bana öyle avukat gibi konuşma Kadir abi. Açık açık söyle, ne olacak?
Yani işimiz zor Fatmagül. Çok net, çok güçlü bir delil olmadıktan sonra...
Ceza alacak yani.
Normal bir dava olsa, yani fiili işleyen suçunu itiraf etse bu rapora göre suçu hafifleyebilir. Yani kasıt aranmayabilir. Ama
Ama Kerim'in itiraf edecek bir şey yok ki, o yapmadı.
e biliyorum.
Ama inanmıyorsunuz.
Ya ben öyle bir şey söylemedim. Tabii ki inanıyorum.
Fatmagül'ün üstüne yemin etti diye. Yoksa ikna olmadınız.
Ben avukatım, şüphe etmek zorundayım.
Kerim'den de mi şüphe ediyorsunuz?
Meryem Hanım, ben meslek hayatım boyunca öyle davalarla karşılaştım ki sonuna kadar inandığım müvekkillerim sonuçta suçlarını itiraf ettiler.
Yani Kerim de itiraf edecek diyorsunuz, öyle mi?
Hayır, öyle bir şey söylemiyorum ama karşı taraf gibi düşünmek zorundayım. Yani duygularımı bir tarafa bırakmak zorundayım.
Keşke bunu daha önce söyleseydiniz bana. Keşke. Keşke bizi buraya taşınmaya ikna etmeden önce söyleseydiniz.
Yani Meryem Hanım, rica ederim. Yani Kerim için böyle olmadığını biliyorsunuz.
Artık hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum artık.
Yani Kerim'e kızgınım evet. Yani içime doğmuş gibi uyardım. Hepimiz uyardık. Yanımızdan ayrılma dedik ama ne yaptı o? Gitti bulaştı. Ya elbette böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştik ama Allah kahretsin. Yani içinden çıkılamaz bir duruma saplandık kaldık.
Ama bir yol olduğunu söyle ne olur, sen bu kadar umutsuz olursan.
Ya bulacağız Fatmagül. Merak etme, ben onu orada bırakmayacağım. Söz veriyorum sana.
Ben de bunu duymak istiyorum işte. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.